Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle fıstıklı bir model anlatımı yapacağım. Böyle hanımlar. İnşallah sizlerle beğenip yaparsınız. Çok hoş bir model, fıstık sevenler bayılacak eminim. Instagram'da zaten arkadaşımız Hira bu modellerle meşhur. Ben de sizler için anlatımını yapmak istedim. Siz de isterseniz inşallah severek yaparsınız. Kolay bir şekilde detaylı anlatacağım inşallah. Tüm detaylarına kadar. Ben bu renkleri tercih ettim hanımlar. Sizler de zevkinize göre yapabilirsiniz. Benim tığ batılarım ikişer zincir hanımlar ve fıstık yapmayı bilmeyenler için sayfamda, kanalımda mevcut. Detaylı bir şekilde anlatım. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Öyle hanımlar, kanalıma abone değilseniz de abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz tümünü işaretlediniz mi bütün bildirimlerinden anında haberdar olursunuz. Destek olarak da abone olup beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin hanımlar. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdiden destek verenlere çok çok teşekkür ediyorum. Hemen ipimi falan hazırlayıp yapımına geçelim hanımlar. Evet hanımlar, ipinizi başlayacağınız noktaya sabitleyin ve benim yaptığım gibi işlemleri yaparak ilerleyeceğiz inşallah. Ben kaldığım yerden devam edeceğim ama siz aynı şey olmuş olacak. Siz başlayacağınız noktaya sabitleyin ve başlayalım inşallah. Sabitledikten sonra iki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ batısına batıyoruz. bir iki zincir, sıradaki tığ batısına iki, bir, iki, sıradaki tığ batısına üç oldu. bir, iki, dört oldu. bir, iki, sıradaki tığ battısına batıp sık iğne ile kapattık. beş oldu hanımlar. Şöyle aralara böyle beş tane sık iki, ikişer zincirden sık iğne ile kapatıyoruz. Ve bir tane zincir çekip hemen sıradaki tığ batısına batıp çiçeğimizi konduracağımız noktayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyoruz hanımlar ve aynı yere altı zincirimizi sabitliyoruz ve şöyle bir halka oluşturuyoruz. Buraya dediğim gibi çiçeğimizi konduracağız. Tekrar bir sık iğne ve hemen yanındaki tığ batısıyla tutturuyoruz. Şöyle kenarlara birer zincir yapıyoruz ve sık iğne ile tutturuyoruz. Buraya da ikişer zincir yapıp sık iğne ile tutturup mesafe bırakıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İkişer zincir, yandaki tığ batısına iki zincir, yandaki tığ batısına bir, iki zincir, yandaki tığ batısına üç oldu. bir, iki zincir, yandaki tığ batısına dört oldu. bir, iki ve beş oldu hanımlar. Şöyle şu mesa-, şu noktaya çiçeğimizi konduracağız. Şöyle aralarda da beş tane fıstık yapacağız. Siz daha az veya daha fazla da bırakabilirsiniz mesafe. Artık o sizin tercihinize kalmış hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu halka olan yere dediğim gibi çiçeğimiz gelecek. Ama siz daha fazla bırakmak isterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Ama bana göre yeterli. Şimdi şu kısmı yapacağız. Şimdi böyle yapacağız hanımlar. Bir zincir çekeceğiz tekrar ve hemen yandaki tığ batısına sabitledikten sonra dokuz zincir çekiyoruz fıstığımız için. Hemen ipimi sarayım. dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir ve on yedi tane fıstık toplayacağız hanımlar. Şöyle alttan giriyoruz. Bir zincir çekip uzatıyoruz. Alttan giriyoruz. Bir zincir çekip uzatıyoruz. Alttan girip bir zincir çekip uzatıyoruz. Şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi hanımlar. Şöyle parmağımızla da tutuyoruz, bırakmıyoruz yaparken ve ipimizi içerisinden bir seferde çıkarıyoruz. on yedi taneyi hemen aynı tığ batısının içine girip sıkıştırarak şöyle sonra parmağımızla da düzeltiriz. Fıstığımızı yaptık hanımlar. Şöyle birinci fıstığımız oldu. Bir zincir çekiyoruz hanımlar. Hemen yandaki tığ batısına tutturuyoruz. Şöyle sabit durması, düzgün durması için. Ve aralarda şöyle iki zincir yapıyoruz tekrar. iki zincir tığ batısına, iki zincir tığ batısına hanımlar. Şöyle aralarda şöyle göstereyim. Şu aralarda iki tane zincir yapıyoruz. Ve hemen tekrar dokuz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Fıstığımızı topluyoruz. Parmağımızın üzerine alıp ve hemen alttan giriyoruz. Bir zincir çekip uzatıyoruz. Alttan giriyoruz. Bir zincir çekip uzatıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi tane topladık fıstığımızı. Bir seferden de çıkarıyoruz hanımlar ipimizin içinden böyle aynı yere şöyle tutturuyoruz. Bir zincir yandaki tığ batısına şöyle hanımlar, iki tane zincir yandaki tığ batısına, iki zincir yandaki tığ batısına, şöyle dediğim gibi aralarda iki tane zincir çekerek iki tane tığ batısı atlıyoruz hanımlar. Tekrar dokuz zincir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şöyle dokuz zincir çektim, parmağımın üzerine alıyorum. on yedi tane ilmek topluyorum tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi tane bir seferden de çıkardım hanımlar. Hemen aynı tığ batısının içine girip şöyle sıkıcana çekiştirerek bir zincir de çekiyoruz, sıkıştırıyoruz. Bir, iki zincir, hemen bir, iki zincir yandaki tığ batısına atlıyoruz. Hemen böyle göstereyim hanımlar. Şöyle üç tane oldu. Dediğim gibi ben beş tane yaptım. Siz artık mesafesini kendi zevkinize göre ayarlarsınız. Son iki taneyi de yapıp kamera arkasında geleyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle beş taneye tamamladım. Şimdi şu kısmı da göstereyim bir daha. Fıstığı yaptıktan sonra beş tane bittikten sonra bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ batısına bir zincir ile sabitledim. Şöyle çekeyim. Ve iki zincir çekiyoruz. Yandaki tığ batısına sabitliyoruz. iki zincir, yandaki tığ batısına sabitliyoruz. bir, iki zincir, yandaki tığ batısına sabitliyoruz. bir, iki, yandaki tığ batısına sabitliyoruz. bir, iki zincir, şöyle hemen yandaki tığ batısına sabitliyoruz. beş tane ara veriyoruz hanımlar. beş tane fıstık yaptıktan sonra bir zincir çektikten sonra hemen yandaki tığ batısına geçiş yaptık ve sabitledik. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektik. Aynı noktaya tığ batısına sabitledik. Şöyle bir halka yaptık. Çiçeğimizin gelecek halkası. Bir zincir çektik. Tekrar yandaki tığ batısına sabitledik hanımlar. Ve şimdi tekrar ikişer zincir çekip bir, iki zincir çekiyoruz. Yandaki tığ batısına sabitliyoruz. beş tane de böyle dediğim gibi ikişer zincir tığ batısına sık iğne ile sabitliyoruz. Böyle hanımlar, papatyamız gelecek oraya. beş tane zincir, beş tane fıstık yaptıktan sonra beş tane de ikişer zincirden yaptığımız tığ batısını sonra altı zincir, arada şu kenarlarda da birer zincir ile tutturuyoruz. Böyle alt zeminimiz böyle ilerliyor. Dört kenar bitene kadar. Şimdi hanımlar çiçeğin birleştirmesini göstereceğim. Evet hanımlar, ipimizi bir tane düğümle tığımıza sabitliyoruz ve sekiz tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çekiyoruz. Şöyle ve başladığımız noktaya bir tane sık iğnesiyle kapatıyoruz. Şöyle bir halka yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şöyle hanımlar, küçük bir halka yapıyoruz. Şuradaki ipimi hemen keseyim ve yakayım hanımlar. Daha rahat işleyeyim diye. Evet hanımlar, şöyle beş tane zincir çektim. Halkamızı yaptıktan sonra bir tane tığımın üstüne alıp halkanın içine girdim ve iki de çıktığım trabzan yapacağım. iki, iki. Şöyle bir iki zincir çekiyorum, bir doluyorum. Aynı halkanın içinde iki iki de çıktığım trabzan yapıyorum. Şöyle kutucuklar yapacağız. altı tane bir iki zincir, bir doluyorum. Aynı halkanın içine giriş yaptım. iki iki bir iki zincir, bir dola, aynı halkanın içine giriş yap. iki iki de çıktığım bir kutucuklar yaptım. bir iki zincir, bir dola, aynı halkanın içine iki iki bir iki üç dört beş iki zincir ve altıncıyı da şu yap beş tane zincir yaptığımın ortasına gelecek şekilde kapatıyorum. Şöyle altı tane kutucuğumuz oluyor. Hemen yandaki kutucuğun içine giriş yapıp bir tane sık iğnesiyle sabitledim hanımlar ipimi. Şimdi de fıstık yapımına geçiyoruz. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on tane zincir çekiyoruz ve parmağımın üstüne aldım. Alttan girdim. Bir zincir çektim, uzattım hanımlar. Alttan girdim, bir zincir çektim, uzattım. Alttan girdim, bir zincir çektim, uzattım. on sekiz adet topluyoruz hanımlar. dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi ve on sekiz tane hanımlar ilmeğimizi topladık. Şöyle tığımızın üstünde bir seferde çıkaracağız. Şöyle bir seferde içinden çıkardım ve hemen aynı kutucuğun içine giriş yapıp şöyle sıkıştırarak kapatıyoruz. Birinci fıstığımız oldu hanımlar. Hemen yandaki kutucuğun içine bir tane sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. Ve tekrar on zincir, iki iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Parmağımızın üstüne alıyorum hanımlar. Tekrar ilmek toplayacağım fıstık için. Alttan giriş yapıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. Alttan giriş yapıyorum. Bir zincir çekip uzatıyorum. Alttan giriş yapıyorum. Bir, bir zincir yapıp uzatıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane hanımlar ilmeğimizi topladık. Şöyle bir seferde çıkarıyoruz ipimizi içinden. Şöyle ve aynı halkamızın içine, kutucuğumuzun içine giriş yapıp şöyle sıkıştırarak kapatıyoruz. İkincisi de oldu hanımlar. Hemen yandaki kutucuğun içine giriş yaptım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Bir tane daha göstereyim hanımlar. Şöyle parmağımızın üzerine ipimizi, zincirimizi alıyoruz. Şöyle alttan gireceğiz. İlmek uzat, bir zincir çekip ilmek uzatacağız. Alttan giriyoruz. Bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. Alttan girip şöyle ilmeğimizi uzatıyoruz. Alttan girip bir zincir çekip ilmeğimizi uzatıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane hanımlar ilmeğimizi topladık ve bir seferden çıkarıyorum ipimin içinden.
Ve aynı kutucuğun içine giriş yapıp şöyle bir sık iğnesiyle topluyorum ve üçüncü fıstığımız da oldu hanımlar. Fıstığımızı yaptıktan sonra hemen yandaki kutucuğa giriş yapıp bir sık iğnesiyle ipimizi sabitliyoruz ve tekrar on zincir çekiyoruz. Fıstığımızı yapacağız. Kalanları da yapıp hemen geliyorum hanımlar. Videomuzu fazla uzatmak isteyip istemiyorum, sizi sıkmak. Şöyle aynı işlemler tekrar ediyor hanımlar. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sonuncuyu da yaptım. Hemen aynı kutucuğa batıp şöyle sıkı ipimizi çekerek bir iki zincir çektikten sonra ipimizi kesip hemen yakıyoruz. Sökülme olmasın diye. Motifimiz bu şekilde. Elimizle şekil veririz, o sorun değil. Şöyle hanımlar, motifimiz bitti. Bu da bu rengi. Birleştirmesine geçelim. Dediğim gibi hanımlar, yapmayı bilmeyenler için fıstık yapımı kanalımda mevcut. Detaylı bir şekilde oradan izleyebilirsiniz. İlk başlarda zor gelebilir ama yapa yapa eliniz alışacaktır. Pes etmeyin ve tekrar tekrar yapıp denemelerinizi yapabilirsiniz. Hemen birleştirme kısmına geçelim. Evet hanımlar, ipimi tığıma sabitledim ve motifimi de alayım. Birleştirmesini göstereyim size. Şu yaptığımız halkanın içine şöyle motifimizin şöyle yakından göstereyim. Şu ortasından tığımı geçiriyorum ve şu yaptığımız halkanın içinden de Altı zincir yaptığımız halkanın içine geçiş yaptık ve onu halkamızın içinden çıkaracağım. Şöyle hanımlar, şu halkamızın içinden şu altı zinciri şöyle çıkardım. Şöyle çıkardıktan sonra şöyle ipimle sabitliyorum bir sık iğnesiyle ve dokuz zincir çekiyoruz hanımlar. Burada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ilmek toplayacağız hanımlar. Pardon. Şöyle parmağımın üzerine alıyoruz ve ilmek toplayacağız. Fıstık için on yedi tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şöyle tırnağımızla da tutuyoruz parmağımızla veya bu ortası tomurcuk olacağı için hanımlar dokuz zincirden yaptık ve on yedi tane topluyoruz. Fazla büyük olmasına gerek yok. Şöyle hanımlar ve ipimizi bir kereden içinden çektik. Hemen zincirimizin içine, altı zincirimizin içine battığımız yere tekrar giriyoruz ve bir tane sık iğnesiyle sabitliyoruz hanımlar. Şöyle sıkıştırıyoruz ve fıstığımız oldu hanımlar. Şöyle bir iki zincir çekip kesip yakıyoruz hemen.
Böyle hanımlar, motifimiz bitmiş oldu. Papatyamızın ortası da dediğim gibi ortası tomurcuk olduğu için fazla büyük yapmıyoruz. dokuz zincir çekiyoruz ve on yedi tane fıstık topluyoruz hanımlar. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şöyle göstereyim, uzaktan da yakından da göstereceğim hanımlar. Şöyle çok güzel gerçekten. İnşallah hanımlar anlaşılırlı bir video olmuştur. Sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi hanımlar, mesafesi bu şekilde. Siz daha fazla da bırakıp veya daha az da bırakabilirsiniz. O sizin artık zevkinize kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.